Selamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun.
Amin, amin.
Sonsuz şükürler olsun.
Amin.
Allah Teala Türkiye'mize bugünleri gösterdi.
Amin.
Allah tamamına erdirsin.
Amin.
Tüm engelleri izale eylesin.
Amin.
Bizler Fatih'ten Efendi Hazretlerinin cemaatlerindeniz. Efendi Hazretleri Kuddise sirruhuna sorduklarında çok uğraşıyorlar. Tayyip'in üzerine çok geliyorlar Efendi Hazretleri. Ne buyuruyorsunuz dediklerinde ona bir şey yapamazlar. Onun arkasında Allah dostları var buyurdu. Hiç korkmayın. Çünkü Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bizler senede senede sekiz ay Beytullah'tayız. Onun için buraya bunu yazdık. Az bu tarafa gel Muhammed Hoca. Kabe'den duacıyız diye. Beytullah günde elli defa Beytullah günde elli defa Başbakan'a dua ediyor. Başbakan'a dua ediyoruz. Nur Dağı'na çıkarken şu yazıyı görüyorsunuz. Nur Dağı'ndaki dilenciler bile Recep Tayyip Erdoğan diyor. Yani dünya seviyor. Mısırlı birisi geldi, sarıldı bana, ağlıyor. Erdoğan diyor. Filistinli geldi Beytullah'ta, sarılmış ağlıyor. Bangladeş'ten, Pakistan'dan, Tunus'tan, Yemen'den, dünyanın dört bir tarafı oraya Beytullah'a akın ediyor. Ve biz, Allah'a hamdolsun, bundan yaklaşık bir sene önce Başbakanımıza özel bir Kabe maketi yaptırdım. Kendisine gönderdim. Özel kalem müdürü aradı bizi. Dedi Başbakanımız çok teşekkür ediyor. Çok memnun oldu. Dünyanın en güzel hediyesini gönderdiğini ve teşekkürlerini sundu. Biz de ona, ben de ona şöyle söyledim. Başbakanımıza söyleyin. Hiç korkmasın. Çünkü arkasında dua orduları var. Arkasında dua orduları var. Onun için inşallah biz de şimdi canı gönülden ön taraftakiler çömelsin ki arka taraftakiler de görebilsin. Ön taraftakiler çömelsin. Amin diyeceğiz inşallah. Kabe'de almış olduğumuz hatimlerden hatim duaları inşallah yapmış olacağız. Ehlullah'ı düşünerek, Allah'ın dostlarını düşünerek, vatanımızın, milletimizin geleceğini düşünerekten canı gönülden amin diyelim. Amin.
Amin. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Amin.
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah.
Amin.
Hamden tayyiben mübâreken fîhî cezilen cemîlen dâimen bidevâmi mülkillah.
Amin.
Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billâhil aliyyil azîm.
Amin.
Ve salatu ve selamu alâ seyyidina ve nebiyyina ve habibina Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ecma'in.
Amin.
Allahümme ya alim ya halim.
Amin.
Ya Ali ya Azim.
Amin.
La ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyâk.
Amin.
Fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.
Amin.
Allahümme ezza'anna nebiyyena ve seyyidena ve habibena Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ma huve ehluh.
Amin.
Allahümme ezza'anna şuyukhana hayrel ceza el-hac Ali el-Haydar el-Kıskabi kudse sirruhu.
Amin.
Ve ila şeyhina el-hac Mahmud el-Fi kudse sirruhu.
Amin.
Allahümme izzil İslam vel Müslimin.
Amin.
Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle.
Amin.
Allah'ım İslam'ı ve Müslümanları aziz eyle.
Amin.
Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mülhidin.
Amin.
Allah'ım vatan düşmanlarını, din düşmanlarını kahreyle.
Amin.
Allahümme eşgili zalimine biz zalimin.
Amin.
Allah'ım zalimleri zalimlerle meşgul eyle.
Amin.
Vahricna min beynihim salimine aminine ganimin.
Amin.
Aralarından Türkiye'mizi selametle, emniyetle, ganimetle çıkar ya Rabbi.
Amin.
Allahümme ekfir lena minel ihvanı fi'd-din.
Amin.
Allah'ım din kardeşlerimizi çok eyle.
Amin.
Allahümme ekfir lena minel ihvanı fi'd-din.
Amin.
Ve cealna ala sıratın müstakim.
Amin.
Bizleri dost doğru yol üzere sabit eyle.
Amin.
Vaşurna ma'an nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin. Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle haşreyle ya Rabbi.
Amin.
Subhaneke ya men la yuşkuluhu semun an sem'in ve la şanun an şan. Ve ya men la tulidu el mesail ve ya men la yeteberram bil hahil milhin. Ezikna berdafike ve halavet rahmetik.
Amin.
Affının serinliliğini, rahmetinin tatlılığını Türkiye'mize tattır ya Rabbi.
Amin.
Affının serinliliğini, rahmetinin tatlılığını Türkiye'mize tattır ya Rabbi.
Amin.
Affının serinliliğini, rahmetinin tatlılığını Türkiye'mize tattır ya Rabbi.
Amin.
Allahümme emlek kulubena bi aşkike ve muhabbetike ve mekafetik. Allah'ım kalplerimize senin sevgini ilka eyle.
Amin.
Senin aşkını ilka eyle.
Amin.
Habibinin sevgini ilka eyle.
Amin.
Yunuslar misali, Mevlanalar misali bizleri kendine aşık eyle.
Amin.
Resulullah'a aşık eyle.
Amin.
Allah'ım bu kulunu biz sevdik ya Rab. Mekke'deyim, Mekke-i Mükerreme'de, oteldeyim, Başbakanı izliyorum. Öyle bir ağlamak geldi, hüngür hüngür ağlıyorum.
Ben değil istemek, Allah ağlatıyor. İşte burada bunu yazarken onu kastettik. İnanın onu Allah kalbimize attı sevgisini. Çünkü Allah Azze ve Celle bir kulunu sevdiği zaman ey Cebrail ben falancayı seviyorum sen de onu sev der. Cebrail de tüm meleklere seslenir. Ey melekler, Allah ve ben falancayı seviyoruz, siz de onu sevin der. Melekler de yeryüzündeki Allah'a iman eden kulların kalplerine Allah ve biz melekleri falanca kulu seviyoruz, siz de onu sevin diye kalplerine sevgi atarlar. Allah başbakanımızın sevgisini kalbimize atmıştır. Allah'ım daim eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim hatimlerini başta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, aline, ashabına, ehli beytine, tüm geçmişlerimizin ruhlarına, başbakanımızın annesinin ruhu şeriflerine, amin diyenlerin geçmişlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle. Haberdar eyle. Memnun eyle, mesrur eyle. Kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle. Şefaatlerine nail eyle. Şikayetlerinde muhafaza eyle. Allah'ım amin diyen bu dilleri nar-ı cehimden azat eyle. Allah'ım bu kullarını buraya getiren senin sevgindir ya Rab. Habibinin sevgisidir ya Rab. Dostlarının sevgisidir ya Rab. Seviyorum dediğin kullarının sevgisidir ya Rab. Allah'ım bu sevgimizi kabul eyle. Mahşerde kurtuluşumuza vesile eyle. Allah'ım bizleri affeyle. Bizleri sevenleri affeyle. Sevdiklerimizi affeyle. Allah'ım dünyanın dört bir tarafında kafirlerle harbeden Müslümanlara yardım eyle. Afganistan'a yardım eyle. Çeçenistan'a yardım eyle. Filistin'e yardım eyle. Gazze'ye yardım eyle. Allah'ım Mescid-i Aksa'ya hürriyetini ihsan eyle. Allah'ım Selahaddin Eyyubi'leri ihsan eyle. Başbakanımızı Selahaddin Eyyubi olmaya vesile eyle. Mescid-i Aksa'nın fethine vesile eyle. Zalim Yahudileri kahreyle ya Rab. Zalim İsrail'i kahreyle ya Rab. Şerlerinden emin eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle. Allah'ım Mısır'a da yardım eyle. Zalim Sisi'yi kahreyle. Mursi'yi hakim eyle. Ehli sünneti hakim eyle. Tunus'a yardım eyle. Yemen'e yardım eyle. Pakistan'a yardım eyle. Doğu Türkistan'a yardım eyle. Keşmir'e yardım eyle. Arakan'a yardım eyle. Allah'ım Myanmar'da insanları diri diri yakıyorlar Müslümanları, yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım Bedir'e indirdiğin üç bin meleği Suriye'ye inzal eyle. Hendek'e indirdiğin beş bin meleği Suriye'ye inzal eyle. Zalim Beşer Esad'ın hayatını ölüme tebdil eyle. Suriye'de ehli sünneti hakim eyle.
Amin. Allah'ım Türkiye'mize de yardım eyle. Amin. İslam için, vatan için çalışan avukatlarımıza, savcılarımıza, hakimlerimize yardım eyle. Amin. Kaymakamlarımıza yardım eyle. Amin. Valilerimize yardım eyle. Amin. Allah'ım İstanbul valimize yardım eyle. Amin. Allah'ım başbakanımıza yardım eyle. Amin. Allah'ım başbakanımızı muhafaza eyle. Amin. Allah'ım başbakanımızı görünmeyen ordularınla muhafaza eyle. Amin. İç ve dış kafirlerden muhafaza eyle. Amin. Allah'ım iç ve dış kafirler karşısında kendisine heybet ihsan eyle. Amin. Heybet ihsan eyle. Amin. Sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Amin. Hayırlı uzun ömürler ihsan eyle. Amin. Allah'ım çevresinde bilmediği münafıkları temizle ya Rabbi. Münafıkları defeyle ya Rabbi. Müslüman gibi gözüken, arkadaş gibi gözüken münafıkları defeyle ya Rabbi. Şerlerinden emin eyle. Allah'ım onbaşısından Genelkurmay Başkanı'na kadar, polisinden Emniyet Genel Müdürü'ne kadar, muhtarından Cumhurbaşkanı'na kadar senin için çalışanlara yardım eyle. Bu vatan için, bu din için çalışanlara yardım eyle. Allah'ım her türlü şerlerden emin eyle. Allah'ım Türkiye'mize yardım eyle. Ya Erhamer Rahimin, barajlarımız kurudu ya Rabbi. Hazreti Ayşe'nin duasıyla dua edeceğiz. Geldi Resulullah'a, dedi ki ya Resulallah, bana İsmi Azam duasını öğretir misin dedi. İsmi Azam Allah'ın en büyük ismi demek. Kim o isimle dua ederse duası reddolunmaz. Öğretemem sana ya Ayşe dedi. Hazreti Ayşe'nin gözleri yaşardı, kalbi burkuldu. Ellerini semaya kaldırdı, dua etti. Resulullah buyurdu ki ey Ayşe, İsmi Azam'a isabet ettin buyurdu. Şimdi biz de İsmi Azam duasıyla dua ediyoruz. Ben söyleyeceğim, siz de tekrar edin. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram, Ya Bedi'as Semavati vel Ardı,
Ya Bedi'as Semavati vel Ardı,
Ya Hannan Ya Mennan,
Ya Hannan Ya Mennan, Ya Rabbi, bildiğimiz, bilmediğimiz tüm isimlerinle Sana dua ediyoruz.
Ya Rabbi, bildiğimiz, bilmediğimiz, tüm isimlerinle, sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle.
Dualarımızı kabul eyle.
Allah'ım Beytullah hürmetine, Resulullah hürmetine, ülkemize gökten bereketli yağmurlar ihsan eyle.
Amin.
Barajlarımızı doldur ya Rabbi.
Amin.
Yel istemiyoruz, sel istemiyoruz. Bol bereketli yağmurlar ihsan eyle.
Amin.
Allah'ım bol bereketli yağmurlar ihsan eyle.
Yıllar önce, yıllar önce Başbakan belediye başkanı iken Efendi Hazretlerine gelmişti, demiş ki Efendi Hazretleri dua buyurun da yağmur yağsın demişti. Hürriyet gazetesi o zaman yazıyordu. Yağmur bombaları atılıyor, yağmur yağacak diye. O zaman Efendi Hazretleri rüyasında Yuşa peygamberi gördü Beykoz'daki. Dedi ki ey oğlum Mahmut gel dedi. Gel Beykoz'a, benim kabrimin başında dua edin dedi. Daha eller aşağı inmeden yağmurlar dökülmeye başladı orada. Yağmurlar dökülmeye başladı. O zaman Hürriyet manşet atmıştı. Hürriyet manşet atmıştı. Demişti ki yağmur bombasını yapamadığını Mahmud Efendi duasıyla yaptı. Bizim milletimiz inanır ki yer gök duayladır. Allah'ım gökten bereketli yağmurlar ihsan eyle. Allah'ım gökten bereketli yağmurlar ihsan eyle. Yerden bereketli rızıklar ihsan eyle. Cümlemizi helalinden merzuk eyle. Haramlardan muhafaza eyle. Verdiğin rızık ile her sene hac umreler nasip eyle. Allah'ım Beytullah'a pasaportsuz, vizesiz gitmeyi nasip eyle. Osmanlı zamanındaki gücümüzü, kuvvetimizi ihsan eyle. Teknolojinin en üstününü ihsan eyle. Allah'ım Türkiye'mizi gıdada, teknolojide, doğalgazda, petrolde dışa bağımlı olmaktan kurtar ya Rabbi. Nimetlerini ikram eyle. İhsan eyle ya Rabbi. Fışkırt ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Allah'ım lütfunla kereminle ya Rabbi. Şu vatanımızdaki huzuru bozmak isteyen vatan düşmanı, din düşmanı hainleri ülkemizden def eyle. Askeriyemiz düzeldi ya Rab. Eğer halen aralarında vatan haini varsa def eyle ya Rab. Vatana sadık paşaların makamlarını âli eyle ya Rab. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Askerlerimizi muhafaza eyle. Polislerimizi muhafaza eyle. Allah'ım vatan düşmanı, din düşmanı, şer gruplarını, şer unsurları ve tüm P K K'yı ülkemizden def eyle. Şerlerinden emin eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Dünya Müslümanlarını Türkiye'nin çatısı altında cem eyle ya Rabbi. Burada çalışan tüm idarecilerimize yardım eyle. Yardım eyle ya Rabbi. Yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım vatanımızı, milletimizi, devletimizi muhafaza eyle. Senin yolunda hizmet edenleri muhafaza eyle. Bu müfterilere hadlerini sen bildir ya Rabbi. Bu iftira atanların, bu iftira atanların cezaları neyse sen ilka eyle ya Rabbi. Şerlerinden emin eyle. Ya Erhamer Rahimin ve ya Hayren Nasirin. Allah'ım Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, bütün Allah dostları senden hayır olarak bugüne kadar neler istemiş iseler ve halen sevdiğin zatlar neler istiyor iseler bizler de onları istiyoruz, ihsan eyle. Nelerden sana sığınmış iseler onlardan sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Dualarımızı büyüklüğün hürmetine, Beytullah hürmetine, lebbeyk diyen diller hürmetine, sana aşık gönüller hürmetine, Resulullah hürmetine kabul eyle.
Allahümme inna neselüke tamamen ni'me. Allah'ım bizlere bu dünyada vermiş olduğun tüm nimetlerin asıl ve tamam yeri olan cennetlerin en güzel olan Firdevs cennetine girmeyi nasip eyle.
Amin.
Oradan cemalini doya doya seyretmeyi nasip eyle.
Amin.
O devamel afiye, dünyada ahirette af, afiyet ve güzellik ihsan eyle.
Amin.
Efendi Hazretlerimize de acil kamil şifa ihsan eyle.
Amin.
Burada toplanan amin diyen kardeşlerimizin kendilerine ve yakınlarına acil şifa ihsan eyle.
Amin.
Kanlarını yenile ya Rabbi.
Amin.
Hücrelerini yenile ya Rabbi.
Amin.
Şifayı kamil ihsan eyle.
Amin.
Sıhhat afiyet ihsan eyle.
Amin.
Cümlemize hayırlı uzun ömürler ihsan eyle.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Şurada bulunan tüm din kardeşlerimiz mahşer günü hakkımızda şahit olsun. Buyurun.
Eşhedü en la ilahe illallah
ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh diyerek bütün günahlardan arınmış, kul haklarından arınmış, tertemiz, pırıl pırıl bir mümin olarak ak yüzle huzuruna çıkmayı cümlemize nasip eyle.
Amin.
Dualarımızı lütfunla kereminle kabul eyle.
Amin.
İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve meşâihna kâffeh ila ruh ve ila arvâhi envâtina ve envâtil müslimîne vel müslimat. Özellikle amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerin ruhu için, Başbakanımızın annesinin ve diğer geçmişlerin ruhu için, Allah rızası için üç İhlas, El Fatiha.